Merhaba arkadaşlar. Data Import Wizard'ı kullanarak Data Import yaparken eğer herhangi bir field'lerden bir tanesi datetime ise bazen problem yaşayabiliyoruz. Bu videoda datetime hangi formatta yüklenebilir, onunla alakalı kısa bir video çekeceğim. Farklı formatlar da olabilir ama en azından bir tanesini burada göstermek istiyorum. Öncelikle Data Import Wizard'a gidelim. Biliyorsunuz 5 tane standart object Data Import Wizard tarafından destekleniyor. Onlardan bir tanesi üzerinden bu örneğimi şey yapmak istiyorum. Örneği orada göstermek istiyorum. Onun için lead'i seçmek istiyorum şu anda. Lead onlardan bir tanesi. Data Import Wizard'ı kullandığınız zaman biliyorsunuz lead object'ine standart object'lerden toplam 5 tane var. Account, Contacts, Leads, Solutions ve Campaign Members var. Ben lead'i seçeceğim. Lead'e yükleme yaparken öncelikle ben bir Excel dosyası hazırlayacağım. O dosya üzerinden eklemeye çalışacağım. Diyelim ki yeni bir dosya hazırladık. Leads diye bir dosya hazırlayalım. İşte ne olsun? Bu first name olsun. Last name olsun. Bunlarda problem yok. Bunlar import yapılabiliyor. Bir de date time diye bir field yapacağız. Onu eklemeye çalışacağız. Ne olabilir mesela? First time, last time, date time olsun örnek olarak diyorum. Diyelim ki Emily Anderson diye bir lead'imiz var. Anderson olsun. İkincisi, iki tane eklemeye çalışalım. Kevin Smith diye ikinci bir kişimiz var. Bir de John Doe şeklinde 3 tane kullanıcı lead'imiz olsun. Bunları biz sisteme yüklemek istiyoruz. Datetime diye bir custom field'imizin olduğunu düşünün. Formatı şu şekilde yazmanız gerekiyor. En azından bu format işe yarıyor, öyle diyeyim. Yıl, ilk önce yılı yazıyoruz. Diyelim ki 2022-23 yılındayız. Bugün ayın 4'ü. O yüzden 0204 yazıyorum. Ondan sonra T eklemeniz gerekiyor. Daha sonra saati girmeniz gerekiyor. Diyelim ki şu anda 15 41. Saniye olarak da diyelim ki 55 girdik. Saat, dakika, saniye. Bir de salise var. Onu da 000 olarak giriyorum ve sonra Z ekliyorum. Bu şekilde olması gerekiyor formatınızın. Bunu kopyalıyorum her üçüne de. Tekrar söylüyorum. Gördüğünüz gibi yıl, ay, gün, T, sonra saat, dakika, saniye, nokta, salise, 00 Z şeklinde girmeniz sizin işinizi kolaylaştırıyor. Bu formada dönüştürmeniz gerekiyor elinizdeki datetime'ları. Bundan farklı bir yolu var mıdır? Kesinlikle vardır diye düşünüyorum. Araştırılıp bulunabilir. Bu şekilde oluşturduktan sonra bunu ben comma separated values olarak indiriyorum. Burada beklesin. Şimdi Data Import Wizard'a gitmeden önce lead'lere yeni bir field eklemem lazım. Datetime diye bir field ekleyeceğim. Örnek olsun diye. Ya farklı bir isim de verebilirsiniz. Uygun bir isim. Ben sadece bu bir örnek olsun diye çözüyorum. Buradan lead object'ine gidelim. Lead object'ine bizim datetime olacak şekilde bir tane field ekleyeceğiz. New diyorum. Datetime'ı seçiyorum. Next diyorum. Diyelim ki ne olsun mesela? Direkt datetime da diyebilirsiniz. Datetime adını verebiliriz. Next diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben lead'e tekrar geri gidiyorum. Lead'lerimizi açalım. Ekledikten sonra burada gelip göreceğiz arkadaşlar. Lead eklenmiş, eklenmemiş mi? Burada göreceğiz. Burada bütün lead'leri açıyorum ya da today's lead'leri açayım en altta. Şu anda lead yok, görüyorsunuz. 3 tane eklenince buraya gelecek. Select Fields to Display'den datetime'ı da burada göstermek istiyorum. Ekledikten sonra burada göreceğiz. Ekliyorum arkadaşlar, bakın. Datetime buraya gelmesi lazım eğer düzgün bir şekilde eklenirse. Şimdi gidiyorum Data Import Wizard'a, Lead'e tıklıyorum. Add New Record diyorum. CSV seçiyorum. Choose File dedikten sonra önceden indirdiğim leads dosyasını ekliyorum. Next dediğim zaman karşıma görüyorsunuz. First name, last name, datetime hepsi geliyor. Benim eklediğim şekliyle geliyor. Görüyorsunuz. Örnekler verilmiş. Next diyorum. Company de iş yapmamız gerekiyor. Company de demek ki zorunlu fieldlerden bir tanesi olduğu için company'yi ben atlamışım. Onu da eklemek gerekiyor. Onu hemen geliyorum. Buradan company'yi de ekleyelim. Company diyelim ki Bank of America olsun. Bu şekilde hepsini ekliyorum.
Tekrar indirmem gerekiyor. Aynı şekilde indiriyorum. Sonra şimdi CSV'yi değişeceğim. Geri gidiyorum arkadaşlar. CSV seçiyorum. En son indirdiğim dosyayı ekliyorum. Next diyorum. Şimdi company name'i de eklemiş olduk. Next diyelim. Evet, şu anda bir problem gözükmüyor. Bir şey map olmuş. Start import diyorum ve import olayı bitiyor. Burada başarılı mı başarısız mı buradan bakabilirsiniz. Record process 3 diyor. Fail yok. O yüzden bitmiş. Tamamlanmış. Şimdi lead'lere gidip bakacağım gelmiş mi gelmemiş mi. Görüyorsunuz Emily Anderson, John Doe, Kevin ve Datetime hepsi tek tek geldi, görüyorsunuz. Bu şekilde bu yolu kullanarak import olayını halledebilirsiniz.